Evet arkadaşlar, bugün Mert Hüseyin'le markete geldik. Ne alacağız Mert Hüseyin?
Avuzu.
Abur cubur mu alacağız?
Evet.
Ama seninle pizza yapacaktık biz. Hadi tamam, hadi pizza malzemelerini alalım.
Pizza alas. <laughs>
Anne almış bile. Hadi anneyi takip edelim. Mert Hüseyin, sen pizzayı seviyor musun?
Yok. Evet.
Nereye gidiyorsun? Ha, pizzanın yanına içecek mi alacaksın?
Evet.
Ne alacaksın peki? Tamam, hadi al.
Ama bu kola.
Tamam, gel sepete koyalım.
Ama ben kola aldım.
Tamam.
Sığdı bağlı.
Hadi gel. Sucuk kaşar falan alalım Mert Hüseyin.
Evet.
Bak sucuklar orada.
Baksana bu bir de daha pahalı, daha kötü.
Nerede?
Sucuklar orada.
Yok.
Burada. Yetişebiliyor musun? Dur ben sana vereyim.
Kasay.
Şimdi ne? Kaşar.
Evet.
Gel kaşar da alalım.
Kasayını.
Bakalım kaşarlar nerede? Meğerse kaşarlar oradaymış.
Aa, pizza oluyor.
Al bir tane. Çok mu ağır oldu?
Evet, çok hızlı.
Sana bir sürü kocaman pizza yapacağız Mert Hüseyin. Sen de bana yardım edeceksin, tamam mı? Tamam mı?
Evet, çok hızlı.
Mert Hüseyin, zeytin yiyecek misin bir tane? Ama sen seviyordun zeytin.
E, yağlı beni.
Ne?
Yağlanlı beni.
Anlamadım.
Yağlanlı.
Elin yağlanır.
Evet.
He, tamam.
Yemek yemek yemeyeceğim.
Tamam o zaman.
Var yere. O Kenan.
Ne? Bunlar ne Mert Hüseyin?
Kenan ne? O ne?
Bakalım neymiş o?
Böyle bir şeylermiş.
Bir,
Bunlarla sayı sayıyorsun böyle.
Evet. Kadarmış olsun.
Burada basket atıyor Mert Hüseyin. At Mert Hüseyin bakayım.
Evet.
Uhu. Anne no. Anne no. Ay.
Mert Hüseyin pervane o. Yap bir daha.
Hangisini alsak acaba?
Bak, sıcak havalarda yüzüne tutarsın. Beğendin mi?
Ama ablanın asıyı.
Alalım mı?
Evet.
Tamam. Hadi gel gidiyoruz. Mert Hüseyin.
Dodo.
Hadi gel onları ödeyelim. Sonra pizza yapmaya başlayalım, tamam mı?
Alalım ama bunu.
Mert Hüseyin, ne?
Bunu.
Bakayım ne gördün?
Piyasa.
Arkadaşlar yine bir şey gördüm markette.
Alalım.
Alalım. Sen beğendin mi?
Evet annem.
Tamam.
Bu kum asıyor. Kum, kum.
Ne yapıyor? Tamam, alır oynarız.
Bunları da koy. Ay ya anne niye bunu aldın?
Kızıyor bir de. Koy hadi koy. Mert Hüseyin koy.
Ya. Bir tane hamur aldım.
Koy Mert Hüseyin.
Bakayım.
Evet, Mert Hüseyin arkadaşlar kedi maması veriyor.
Kafasını kafasını Zevkim bitti.
Sev Mert Hüseyin kediyi. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Mert Hüseyin hamuru şimdi açacak elleriyle. Mert Hüseyin başlayabilirsin. Evet öyle. Çok bastırmadan.
Biraz böyle yapayım.
Böyle böyle yapacaksın. Şimdi oklavayla mı açacaksın Mert Hüseyin?
Evet.
Tamam. Küçük aşçı Mert Hüseyin.
<laughs>
Hı.
Mert Hüseyin güzel mi?
Evet.
Seviyor musun sen açmayı?
Evet, seviyorum.
Şimdi biz bu hamuru tepsiye koyup geliyoruz arkadaşlar.
Böyle.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi salçalı karışımımızı sürüyor Mert Hüseyin.
Bastırın. Bastırmıyoruz.
Mert Hüseyin, bugün pizza yiyeceğiz senin sayende.
Tamam.
Sen bize pizza yapıyorsun. Senin MasterChef'e katılman lazım bence.
Ne?
Ne? Değil mi?
Evet.
Katılacak mısın oraya?
Evet.
Şimdi Mert Hüseyin kaşar peynir döküyor üstüne arkadaşlar.
Azıcık daha.
Biraz eli bol Mert Hüseyin'in, bol bol döküyor.
Böyle. Hmm. Şimdi biber.
Şimdi ama ben dökeceğim biber.
Dök.
Hepsini sen döküyorsun Mert Hüseyin.
Hadi bakalım.
Sen yapıyorsun pizzamızı.
Evet, ben yapıyorum.
Dağıt ama böyle. Kırmızıdan dağıt. Hmm, böyle dağıt.
Oo, çok güzel görünüyor Mert Hüseyin.
Evet.
Biraz yeşil. Biraz kırmızı.
Pizza yapmak isteyenler bizim videomuzu izleyip yapabilirler arkadaşlar.
Mantar.
Ma.
Dök böyle ser.
Gerçekten çok güzel görünüyor Mert Hüseyin.
Şimdi şu çok koyuyor.
Evet, şimdi sucuk dizelim. Böyle.
Bir kasayı dökelim ya.
Biraz dur, sonra bunları önce dizelim. Hı.
Ama biraz nane dökeyim.
Bir tane de ortaya koy, yeter. Tamam.
Bası ama bu da.
Tamam, okey. Şimdi kaşar,
Bitti mi Mert Hüseyin?
Evet.
kaşar döküyoruz üstüne.
Kaşar döküyoruz, evet.
Biraz zeytin unuttuk.
Dur.
Zeytin unuttuk Mert Hüseyin.
Dur.
Koy koy. Azıcık koy böyle ser.
Hadi sen dök biraz.
Çok çok oldu.
Eli bol Mert Hüseyin'in.
Dök.
Arkadaşlar elimiz bol.
Pizza yapıyoruz da biz. Pizza.
Dede pizza mı yapıyorsun?
Evet, pizza.
Allah Allah.
Yeter, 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 yeter.
Şimdi fırına.
Şimdi fırına veriyoruz.
Pizza.
Fırına götürüyoruz Mert Hüseyin.
Evet, pizza. Evet arkadaşlar, pizzamız ona.
Şimdi yiyelim Mert Hüseyin.
Evet, yiyelim ama biraz soğusun.
Tamam.
Isır.
Hmm.
Güzel mi Mert Hüseyin?
Hı?
O zaman videomuzu kapatıyoruz. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.